Yaşamın ayrılmaz parçası moda. Giyinmek benim için zamansız bir yolculuğun içinde tutkulu olmak ve bağımsızlığı ifade ediyor. Moda benim için zamansızdır. İlham kaynağım ise sanat ve felsefe. Bazen bir resme, heykele sorduğunuz neden ve nasıl sorusu arayışınıza ilham olabilir. Benim ilgi alanlarım buradan giysi tasarımına dönüşüyor. Geçmiş bu noktada önemli bir detay. Geçmişe bakarak yeniyi ortaya koymak, kendi özgün sanat eserini yaratmak. Özgün ve ruhu olan parçaları seviyorum. Önce görüyorum, hissediyorum ve gerçeğe döküyorum.
In my film. She fill my mind up with ideas.
You got me lifted, shifted higher than the ceiling. And ooh, it's the ultimate feeling. You got
Par terre, comme au long des golfes clairs, t'embrasser les yeux ouverts.
Kendi zamanınızda yeterince cesur olursanız, kendi yarattığınız stil o kadar eşsiz olur. Zamansız bu yolculuğun içinde birlikte keşfetmeye var mısınız? Hadi başlayalım.
Il me prend dans ses bras.